Plüton neden gezegen değildir? Bu sorunun cevabı modern astronominin gelişimi ve gezegen tanımlarının evrimiyle ilgilidir. Gelin bu konuyu birlikte inceleyelim. Öncelikle Plüton'un keşfine kısa bir göz atalım. Plüton 1930 yılında keşfedildi ve uzun yıllar boyunca Güneş sisteminin 9. gezegeni olarak kabul edildi. Ancak 2006 yılında Uluslararası Astronomi Birliği tarafından yapılan bir toplantıda Plüton'un gezegen statüsü değiştirildi ve cüce gezegen olarak sınıflandırıldı. 2006 yılında gezegenleri tanımlamak için yeni kriterler belirlendi. Bu kriterlere göre bir gök cisminin gezegen olabilmesi için 3 şartı karşılaması gerekiyordu. Güneşin etrafında dönmeli, kendi kütle çekimi sayesinde yuvarlak bir şekle sahip olmalı, yörüngesindeki diğer cisimleri temizlemiş olmalı. Plüton Güneşin etrafında dönüyor ve yeterli kütleye sahip olduğu için yuvarlak bir şekil alıyor. Ancak Plüton'un yörüngesi diğer gezegenlerden farklı. Neptün'ün yörüngesiyle kesişen Plüton bu yörüngede birçok cisimle birlikte bulunuyor ve bu da üçüncü kriteri karşılamadığını gösteriyor. Yani Plüton yörüngesindeki diğer cisimleri temizleyememiştir. Plüton buzlu cisimlerden oluşan bir bölgededir ve Plüton gibi birçok cüce gezegen bulunmaktadır. Bu cisimlerin varlığı Plüton'un diğer gezegenler gibi özel olmadığını ve benzeri birçok cisim arasında yer aldığını gösterir. 2005 yılında Eris adında başka bir cüce gezegen keşfedildi. Eris, Plüton'dan daha büyük bir cüce gezegen olarak tanımlandı ve bu durum gezegen tanımını yeniden gözden geçirmesine neden oldu. Eğer Plüton gezegen olarak kabul edilseydi, Eris ve diğer büyük cisimlerin de gezegen olarak kabul edilmesi gerekirdi. Bu da gezegen sayısının hızla artmasına neden olabilirdi. Bu nedenlerden dolayı Plüton cüce gezegen olarak yeniden sınıflandırıldı. Bu karar astronomi camiasında ve halk arasında büyük bir tartışmaya yol açtı. Pek çok kişi Plüton'un gezegen statüsünü kaybetmesinden üzüntü duydu. Ancak bu bilimsel bir gereklilikti. Sonuç olarak Plüton'un gezegen statüsünden cüce gezegen statüsüne geçmesi bilimsel kriterlerin daha net bir şekilde belirlenmesi ve Güneş sisteminin daha doğru bir şekilde anlaşılması açısından önemli bir adımdı.